Evet arkadaşlar, bugün size Google'nin Google'nin vermiş olduğu şeyler, yani neyse şimdi gö görürsünüz. Dur, şu kamerayı şuraya koyayım. Şimdi buraya Gan Can mesela buraya ne yazıyorduk lan buraya? Drop bear yazın. Bakın mesela şuna basıyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bak şurada şuna basacağım. Şurada bir tuş çıkıyor ve buna basıyorsunuz. Ve gördünüz mü? Dur lan. Başka ne vardı? Mario. Mario severim ya. Bak burada bir şey var. Böyle basıyorsunuz, para veriyor. Oo, zengin olacağım. Dog yazın. Çık çık hadi çık çık. Aha bak. Gördünüz mü, köpek çıkıyor. Başka ne vardı lan? Şimdi başka ne vardı? Şunu çekelim. Cantı bilmeyenler şunu da göstereyim. Cant yazın. Şurada bir şey çıkacaktır illa. Arkadaşlar şu an kedi bana saldırıyor. Ay gelme. Hayır. Hayır git. Arkadaşlar canımı son kurtardım ya. Kedim, kedim bana saldırdı. Arkadaşlar bana geliyor. Arkadaşlar imdat. Geliyor, bana geliyor. Ah! Gelme. Hayır. İmdat. Nerede de nerede de nerede de sana video çekeyim. Özür, özür dilerim arkadaşlar. Kedi beni benim <laughs> Gelme. Gelme. Hayır. Hayır gelme. Hayır. Hayır. Sakın. Hayır. Otur ve oyunu oyna. Ay ay git git git. Affedersiniz arkadaşlar. Kedim bana saldırıyor. Arada bir şımarıklık, şımarıklıklar oluyor. Hadi diğerlere bakalım. Belki Sonic'ten çıkar. Bakalım. Deneyeceğiz işte. Aa. Oha. Arkadaşlar burada var. Woo, harika lan. He, çok iyi. Başka ne var lan? Hmm. Two best diyelim. Belki bir şey çıkar. Hemen git buradan ne çıkabilir ki ya?
Ha, başka ne var? Başka ne var? Beyaz diyelim. Yok la, bu olmaz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadarmış galiba. Arkadaşlar bunu deneyelim, son olsun. Belki çıkabilir. Yok lan, çıkmaz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görmediğiniz şeyleri gösterdim ve bunları video alıp veya şey yapabilirsiniz. Soruyu gösterdim. Mauri'yi gösterdim. Sonra ee, Bear, Drop Bear gösterdim. Sonra köpeği gösterdim. Sonra kediyi gösterdim bilmeyenler için. Şimdi görüşürüz. Video ve çok, çok muhtemelen beni rahat bırakmayacak. Az önce gördünüz zaten o olayları. Şu an konuşuyorum çünkü videoyu kapatmam lazım. Çünkü işim var. İşim, işim. Çünkü Tom, Tom bana saldırmadan önce ona bir şeyler yapmam lazım. Yoksa Tom bana sonsuza kadar saldırabilir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.